Tuna? Senin ne işin var ya burada?
Kader, günlerdir seni arıyorum. Ya, telefonlarımı açmayınca Meral'i aradım. Sağ olsun o da burada olduğunu söyledi. Buraya taşınmışsınız. İyi misin? Çok merak ettim seni.
Ya teşekkür ederim, merak etmişsin ama... Ben pek konuşacak modda değilim ya, kusura bakma.
Kader bir dakika. Ne oluyor? Ben aramızda bir şeyler olduğunu düşünmüştüm. Şimdi bana buz gibisin. Bilmeden bir hata mı yaptım?
Benim kafam çok dolu şu an. Ya başka şeylerle dolu. Gerçekten senlik bir durum değil.
Sorun sende değil, ben de diyorsun ha? Keşke böyle klişe bir cevap vermeseydin. Kader, beni istemiyorsan söyleyebilirdin.
Ya Tuna bak, beni tanımıyorsun. Belki ben bir katilim. Belki ben birkaç gün önce birilerini öldürdüm ve gömdüm. Of ya ben şu an hiç öyle gezip eğlenecek modda değilim. Çok özür dilerim. Yapamam. Yapamam, özür dilerim.
Tamam, onu anladım. Artık benden hoşlanmıyorsun. Peki madem. Hoşça kal.
Tuna kardeş, ne yapıyorsun burada?
Kader'i görmeye gelmiştim ama galiba artık benden hoşlanmıyor.
Anladım. Ya o durum öyle değildir bence ya. Kader'in bu aralar bazı sıkıntıları var. Evini falan da kaybetti. Ya ondan öyle olabilir. Bence takma kafana, biraz zamana bırak.
Tabii ya. Kendi bilir. Neyse, kızlara selam söyle.
Tabii söylerim. Bir dakika, bir dakika dur gitme. Çiçeği sen galiba Kader'e aldın, Kader de kabul etmedi. <laughs> Ne yapalım? O çiçeği ben alayım. Boşa gitmesin. Şimdi sen çöpe möpe atarsın. Gaza gelip aman. Bunu ben Meral'e vereyim. Sevinir kız ya. Yazık. Oh.
Cemre, ne oldu sana canısı?
Bir de soruyor musun Meral? Ya Serkan'ın yüzüne bakamıyorum artık. Ne olursa olsun gerçeği anlatmalıydık ona ya.
Ya Cemre yine ne saçmalıyorsun? Bu konuyu konuştuk ya, hiçbir şey anlatmayacağız dedik. Neden hala bunları düşünüyorsun?
Neden düşünüyorum acaba? Vicdan azabından olabilir mi?
Sen nasıl böyle biri olabildin Meral?
Nasıl? Susmasana. Nasıl oluyormuşum ben?
Tamam, boş ver tamam.
Yok yok. Ben senin aklından geçeni anladım. Nasıl bu kadar vicdansız diyorsun değil mi? Ya siz beni ne zannediyorsunuz? Ben üzülmüyor muyum? Ya ben taştan yaratılmadım herhalde değil mi? Ya kızlar güçlü olmak zorundayız. Başımız belaya girmesin diye sağlam durmak zorundayız.
Ekmekler size. Bu güzel çiçekler de benim biricik sevgilime.
Bana çiçek mi aldın Mert?
Yani para verip almadım ama. Ya Tuna kaderi almış. Kader de kabul etmemiş. Ben de aldım sana getirdim. Ya atacaktı yoksa. Hayda. Ben sevinirsin diye düşünmüştüm. Ya Tuna'dan aldığım için mi bozuldu?
Ya yok. Sana kızmadım Mert. Ya ben gerçekten çok yoruldum artık. Ya ben de insanım. Ya ben de üzülüyorum. Benim de duygularım var. Ya benim de kalbim var tamam mı ya? Ya günlerdir güçlü durmaya çalışıyorum. Ama ne kadar zor siz biliyor musunuz? Ama ne yapayım böyle oldu her şey.
Ne oluyor aşkım? Ben hiçbir şey anlamadım. Şunu anlatır mısın düzgünce?
Ya bak kimse böyle olsun istemezdi. Ama ne yapalım? Öyle miydi böyle miydi diye kafa patlatmaya gerek yok ki. O adam pisliğin tekiydi tamam mı? Yapılacak şey belliydi.
Hangi adam? Hangi pislik? Alo! Ya biri bana ne olduğunu anlatabilir mi artık lütfen?
Ağlama ne olur tamam özür dilerim ağlama. Özür dilerim ağlama tamam.